iki bin on bir yılında buraya ceyran alamayınca aklıma bu geldi. Önce pervaneyi aldım, onu kurdum. Ondan bir aydınlatma yaptım. Sonradan güneş panelleri aldım. Ondan sonra normal ceyranı elde ettim. Yani iki yüz yirmi ceyranım var şu anda elimde. iki bin on bir yılında bir hesap çıkardılar bana. yirmi beş milyar para istediler o zaman. O da çok geldi. Onu önce kendim düşündüm, böyle yaptım yani. O zaman ilk kurduğum zaman iki bin lira falan bir masrafım olmuştu. Sonra da ilaveten güneş panelleri aldım. Bir iki bin lira da onlara verdim. Ve onu da bir ücrete hallettim. Ve sekiz senedir de kullanıyorum yani. Hiçbir şikayetim de yok. Ya yazın ben şimdi devamlı burada bahçe olduğu için sulama ağırlıklı. Onun için iki tane dalgıç pompam var, iki tane kuyum var. İkisinde istersem dalgıçları çalıştırıyorum, istersem normal santrifüj var. Aşağı onu kuruyorum. Altı santrifüjden suyu çekip depolarımı dolduruyorum. Ondan sonra damlama sistemi var her tarafta. Damlamayla sulama yapıyorum. Hepsi buradan oluyor. Aydınlatmam, evde televizyonum, buzdolabım, elektrik süpürgesi, her türlü her imkan çalışıyor yani. Ya işte bu sekiz yıldır normal elektrik olsaydı aşağı yukarı sekiz on milyar lira para öderdim. Ama ben şu anda onun yarısı kadar ödemedim bile yani. Her ihtiyacımı görüyorum. Her türlü elektrik aletim var burada. Bütün şeyleri kendim yapıyorum. Burada kaynak bile yapıyorum ben yani bu şey işte. Valla ben daha önce gençliğimde de bu işi denemiştim. Kendim bir ev yaptım. Güzel pervane koymuştum, o zaman da vardı. Oradan aklıma geldi. İnternete araştırdım. İnternete önce pervane buldum. O zaman güneş panelleri pek revaçta değildi. Bir iki sene sonra da güneş panelleri çıkınca güneş paneli de aldım, takviye yaptım. Şimdi evde benim hem verandamda hem oturma odamda televizyonlar var. Televizyon seyrediyoruz. Buzdolabım çalışıyor. Hanım elektrik süpürgesi kullanıyor, devamlı çalıştırıyor. Aşağı yukarı ben yaptıktan sonra buradan hiç olmazsa belki yirmi kişi geldi bana buraya en aşağı. Hep onlara tarif ettim, izah ettim. Hep onlar da kurdular. Hepsi gayet memnun arkadaşlar yani. Çok örnek alan oldu yani. Benim burası şey gibi, ziyaret evi gibiydi. Hep geliyorlardı. Bütün arkadaşlara ta-, şey yapıyordum, tavsiye ediyordum böyle. Hepsi kuruldular, memnunlar yani şu anda. Kor-, korona çıktığı zaman biz Eskişehir'deydik o zaman. Mart'ın on beşinde buraya geldik. Hem koronadan korunmuş olduk burada. Hiçbir yerde tecritteyiz burada. Hiçbir yerde çıkmadık. Kimseyle görüşmüyoruz da. O bakımdan da rahat oldu bize burada. Koronadan hiç etkilenmedik yani. Evde fatura, hiçbir yerde fatura ödediğimiz yok yani. Elektrik faturası ödemiyoruz bir yere.
Şimdi bu akü sistemleri bunlar. Bu da yirmi dört volt ceyranımı iki yüz yirmi volta çeviriyor. Bunu açtığım zaman her yerde iki yüz yirmi ceyran. Bundan santrifüjlerimi çalıştırıyorum, su çekiyorum. Elektrik süpürgesini çalıştırıyorum. Elektrikle ne ihtiyacımız varsa onları görüyoruz. İşim bittiği zaman bunu kapatıyor. Diğer şeyler, televizyonlarım on iki voltla çalışıyor. Buzdolabım yirmi dört voltla çalışıyor. Şarj kontrol cihazı bu. Panellerden ve şeyden, pervaneden gelen ceyranı yirmi dört volta ayarlayıp aküleri dolduruyor. Bu da yirmi dört voltu on iki volta düşürüyor. Bu da televizyonlarımı çalıştırıyor. Aydınlatma yapıyor. Benim ürettiğim ceyrandan geliyor televizyonda işte bu on iki voltla çalışıyor. yirmi dört voltu on iki volta düşürüyorum, televizyonum çalışıyor. İşte güneş panelinden gelen ceyranı burada aydınlatmak için led lambalar koydum. Fazla ışık olmasın diye buradan kumandayla açıyorum. Buradaki lambalarım yanıyor. Gece burada böyle loş. Bu fenerlerin içerisine de koydum ledler. Bak onun içerisinde de var öyle. Bunlar on iki voltla çalışıyor.